Kendin yap.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl video çektim, nasıl klip çektim şeyimi göstereceğim. Burada suratımı için kameram var. Burada fırça çekme aletim var.
Evet.
Burada fotoğraf yükleme aletim var ve hiç fotoğraf çekmedim. Ve dosya düzenle bilmem ne var. Burada lava ayarı nasıl başlasın? Kamera, fırça, evet. Evet, gizli politikası, gizli politikası, evet. Şimdi şey bittiğimize göre oynayalım arkadaşlar. Bugün sizlerle üç tane bölüm geçmeye çalışacağız. Artı bir de bir de kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videolar daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma bin abone olmamıza çok az kaldı.
Hmm.
Şu an şu an kamerayı göster evim, ninemin, ninemin ev termeme için evet annem var.
Vallahi biliyor.
Evet şu an
Bir de ben
var, annem var. Bunları de çekiyorum. Yor. Ay, ay, ay.
Hayır. Bitir gel bitir.
duruyor.
Evet. Evet. Selamünaleyküm.
Hı?
Evet, annem kızdı, kızdığı için
Hı. Dora
biz üzgünüm.
çıktı. Hmm.
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Evet.
Evet.
Ve hoşça kalın.